Göz yanması, nedenleri ve tedavisi. Kaynak: Memorial Sağlık Grubu Sağlık Rehberi. Bir veya iki gözdeki göz pınarlarında sulanma ile birlikte meydana gelen ağrılı duruma göz yanması adı verilir. Kişinin günlük hayatını ve görme yetisini olumsuz etkileyen göz yanması, çeşitli alerjiler, tahriş edici maddeler, gözyaşı eksikliği ve göz kapaklarındaki iltihaplanma gibi durumlar sonucu meydana gelir. Evde uygulanacak doğal yöntemlerle tedavisi mümkün olabilen göz yanması, altında farklı hastalıkların yatma ihtimali düşünüldüğünde tıbbi tedaviye de gerek duyulabilir. Göz yanması nedir? Gözün buruna en yakın bölümü olan göz pınarlarının birinde veya ikisinde sulanma sonucu alerjiler, göz kuruluğu ve iltihaplanma gibi durumların neden olması ile birlikte ağrılı bir şekilde oluşan rahatsızlık göz yanması olarak tanımlanır. Günlük hayatı ve özellikle kişinin görüş açısını olumsuz etkileyen durumlardan biri olan göz yanması, başta alerjiler ve tahriş edici maddeler olmak üzere iltihaplanma ve gözyaşı eksikliği sebeplerinden de kaynaklanabilir. En yaygın ve belirgin olarak ağrılı bir şekilde meydana gelen göz yanması, bilinen nedenlerin dışında altında farklı hastalıklara da davetiye çıkarabilir. Evde uygulanacak doğal yöntemlerle birlikte göz yanmasının nedenine bağlı olarak doktor tarafından tıbbi tedavi de gerekebilir. Göz yanmasının şiddetli bir seviyeye ulaştığı durumlarda doktora danışmak daha sağlıklı olacaktır. Göz yanması neden olur? Göz yanması, hava koşulları, alerji, duman, soğan doğrama, göz kuruluğu ve kontak lens kullanımı nedeniyle meydana gelir ve bu durum gözde batma veya tahriş hissi yaratır. Göz yanmasına neden olan durumlar genel olarak şöyle özetlenebilir. Alerjik reaksiyonlar. Başta alerjik rinit, saman nezlesi olmak üzere toz, küf ve polen alerjisi gibi alerjik durumları olan kişilerde göz yanması meydana gelebilir. Ayrıca evcil hayvanı ile temas edip sonrasında gözlerine dokunan kişilerde de göz yanması gelişebilir. Blefarit. Gözlerdeki yağ bezlerinin tıkanması sonucu göz kapağının iltihaplanması ve tahriş yaşaması olarak adlandırılan blefarit, göz çevresinde kabuklanma ve kırmızılıkla birlikte ortaya çıkan göz yanmasını meydana getirir. Göz kuruluğu. Gözlerin yeterli düzeyde gözyaşı üretmediği durum olarak ifade edilen göz kuruluğu, göz yanması, batma ve kaşıntı hissi yaratır. Tahriş eden maddeler. Günlük hayatta kullanılan ürünlerin içinde yer alan kimyasal maddeler göz yanması ve tahrişe neden olabilir. Göz yanması ve tahrişe neden olan durumlar arasında özellikle sigara dumanı, makyaj, temizlik ürünleri ve kullanılan parfümler yer alır. Sıcak ve kuru bir ortamda yer almak. Sıcak ve kuru ortamda yer almak saç ve cilt sağlığının yanı sıra göz sağlığını da olumsuz etkiler ve göz yanmasına sebebiyet verebilir.
Oküler rozasi. Göz ve çevresindeki derinin iltihaplanması durumu olan oküler rozasi, gözde yanma, şişlik, kızarıklık ve kaşıntı durumuna neden olur. Pembe göz, konjonktivit. Göz yüzeyi ve göz kapağının içini kaplayan konjonktivitanın iltihaplanması olan ve pembe göz olarak da bilinen konjonktivit, alerjik reaksiyonlar, virüsler ve bakteriler sonucu tetiklenir. Kişinin gözlerinde yanma hissi oluşturur. Fotokeratit. Güneşten gelen zararlı ışınların sözde meydana getirdiği reaksiyonlar olarak bilinen fotokeratit, gözlerde yanma hissi meydana getirebilir. Pterjium. Göz yüzeyindeki dokunun aşırı büyümesi pterjium olarak tanımlanır. Daha hafif seyreden pterjium vakalarında göz yanması, kuruluk ve pütürlü bir his oluşabilirken daha ileri seviye pterjiumlarda ise gözlerde lezyon meydana gelebilir. Sjögren sendromu. Göz kuruluğu ve ağız kuruluğu meydana getiren otoimmün bir hastalık olan Sjögren sendromu, gözlerin ihtiyacı olan kayganlığın yaşanmasını engelleyerek gözlerde yanma hissi yaşatır. Zona. Su çiçeği virüsünün sebep olduğu bir enfeksiyon hastalığı olan zona, ciltte kabarıklık ve kızarıklığa neden olmasıyla bilinir. Zona vakalarında gözlerde yanma yaşanabilir. Göz yanması belirtileri nelerdir? Göz yanmasının yaygın olarak görülen belirtisi gözlerde oluşan kızarıklık ve ağrıdır. Altta yatan nedene bağlı olarak değişkenlik gösterebilen göz yanması belirtileri şunlardır. Gözlerde kızarıklık, göz kapağı şişmesi, gözde meydana gelen ağrı, ışığa karşı hassasiyet, burun akıntısı ve hapşırma. Göz yanması nasıl geçer? Göze soğuk su çarpmak, göz yanması rahatsızlığına karşı evde uygulanabilen doğal yöntemler arasında en yaygınıdır. Soğuk kompresle birlikte alerji ilaçları, göz damlaları, bebek şampuanı, balık yağı ve keten tohumu takviyesi de göz yanmasına iyi gelen yöntemler arasında yer alır. Göz yanmasına iyi gelen ve geçiren yöntemler şunlardır. Soğuk kompres. Temiz bir bezi soğuk suyla ıslatarak göz kapağı çevresine hafif masaj uygulayabilirsiniz. Soğuk ve ılık kompres yöntemi göz yanmasının meydana getirdiği olumsuz etkiyi azaltabilir. Alerji ilaçları, antihistaminikler. Göz yanmasına neden olan alerjik reaksiyonları tedavi etmek için kullanılan antihistaminik ilaçlar alerjilerin neden olduğu göz yanmasına da iyi gelir. Göz damlaları. Göz kuruluğu tedavisinde kullanılan ve gözün nemlenmesini sağlayan reçetesiz göz damlaları göz yanmasına iyi gelen ve başvurulan yollardandır. Bebek şampuanı. Su ve bebek şampuanı ile birlikte özellikle blefarit kaynaklı göz yanmasının önüne geçilebilir ve etkilerini en aza indirebilirsiniz. Gözlerin yıkanması. Özellikle polen ve toz gibi tahriş edici maddeleri temizlemek için ılık bir su ile gözlerinizi yıkayabilirsiniz. Bol su takviyesi. Gözlerin nemli kalması ve göz kuruluğunun engellenmesi için gün boyunca bol su içmeye özen gösterin.
Balık yağı ve keten tohumu takviyesi. Oküler rozasiyenin neden olduğu göz yanmasını tedavi etmek için faydalı yollardan biri de balık yağı ve keten tohumu takviyesi kullanmaktır. Evde uygulanacak doğal yöntemlerle birlikte göz yanmasının altında yatan nedene bağlı olarak tıbbi tedavi de gerekebilir. Doktor kontrolünde gerçekleşecek tıbbi tedavi göz muayenesi sonrası doktor tarafından belirlenir.